Hepinize merhabalar, hayırlı günler. İlk başta hemen şunu söylemek istiyorum. Birincisi kameraya doğru bakamıyorum çünkü o zaman kendimi göremiyorum. Başka yerine bakıyormuş gibi olacağım, kusura bakmayın. İkincisi de daha yeni ses duyduysanız ve şu aynaya yansıyan bir görüntü var. Geçti gitti. Evde kızım var. Hiç durmuyor. Bir önceki videoda da öyleydi. Hiç durmuyordu ve ben I, A, U bilmem ne böyle yapmışım. Bir şeyleri iki kere falan söylemişim. Şimdiden baştan söyleyeyim ki hani yanlış anlaşılmasın, kusura bakmayın. Hemen videoya giriyorum. İlk önce yaptığım bakımla ilgili bir video yine bu. Başta da yazacağım. Bir hata yaptım. İlk önce ondan bahsedeceğim. Benim shorts videolarda da izlemişseniz önceki saçlarımın öncesi ve sonrası var. Orada şuraları nasıl gürleştirdiğimi görebilirsiniz. Ben ne yaptım ama bu saçlar bebek bebek ya. Bununla yetinmedim. Ne yaptım? Daha da gürleştireyim diye ben bunları dedim temizleyeyim. Bir jiletle, usturayla temizleyeyim ve bakım yapayım. Belki daha da güçlenir diye düşündüm. Ama yanlış yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Kaş usturası vardı evde. Böyle bir paketten işte şu filan bir şeyler almıştım. Bir şeyler almıştım. Onların yanında bununla birlikte filan. Onlar da ekstradan vardı. Setin içinde neyse velhasıl ben o kaş usturasıyla kalktım. Bakın. Şurayı görüyor musunuz? Bak, o videoda anlayacaksınız burası ne kadar gürken bu hale geldi. Bakın şurada bebek bebek ufak ufak çıktı ama şu tam altı anlaşılıyor mu bilmiyorum. Bakın ne kadar az, görüyor musunuz? Resmen ya bak sen saçları böyle böyle büyüt. Ben neredeyse bir sene olacak saçımı kestirmiyorum bakın. Yeni de şeyi sıktım. Bir yarım saat önce kadar da biberiye suyumu sıktım. Bakın. Bak göstereceğim. Sen bu kadar çoğaltmışken nasıl böyle bir hata yapıyorsun? Şu değil. Yani görünüyor işte bakın. Heh, bunlar. Bak şuralarda da göstereceğim. Kimsenin fularları böyle. Fular mı deniyordu ona? Bak. Ay çok gür bir kısım vardı. <laughs> Kaçırdım. Bakın böyle böyle saçların çıkıyorken kızımın sesi bak boy boy görüyor musun? Sen niye böyle bir şey kalkışıyorsun? Şimdi vahim olan yeri göstereceğim. Şurası. Ben buraya da yaptım. Tam şuraya. Ve hiç çıkmıyor. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Bir şey deneyeceğim, onu da söyleyeceğim. Ve şurası. Yani tamam şu yanları kapatıyorum da bakın tam şurası görüyor musun? Bu yanları kapatıyorum da şöyle şöyle. Sen bu kadar kel olmaktan dönmüşsün. Bu kadar bebek bebek saçlar kafanın her tarafındayken sen niye kalkıp böyle bir işe kalkışıyorsun? Burayı da kapatamıyorum. Çok kötü görünüyor. Neyse ben ne yapacağım? Hani size derma bir önceki videoda izleyenler için söylüyorum. Derma roller kullanımı göstermişim. Ben arada kullanıyorum demiştim ve saç kıran olanlar için sarımsaklı derma roller kullanımını anlatmıştım ya. Onu şimdi uygulayacağım mecburen. Uygulamaya başlamadan önce çekeyim dedim. Hani sonucunu da görün. Buradan referans alalım diye.
Bir onu yapacağım. Derma roller sarımsak yapacağım. Bakalım sonucu ne olacak. 2-3 ay denerim. Daha önce çıkarsa hani yine paylaşırım. Çıkmazsa 2-3 ay sonra sonucu paylaşırım. Bir de şey yapmaya başladım. Benim tiroidlerden dolayı kaşlarım iyice dökülmeye başladı. Ve bakın şuraları az az bakın görüyor musunuz? Yani şurası gibiydi, şuralar. İyice dökülmeye başladı. Bakın seyrekleşmeye başladı. Şimdi ben yaptığım bakımı şey yapacağım. Saçıma yaptığım bakımları kaşıma ve kirpiğime de yapmaya başlayacağım. Ne yaptım? Mesela bu sabah yaptım. Şöyle fırçaya biberiye suyumu sıktım. Şöyle kaşlarımı böyle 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 taradım. Bir de kirpiklerimin ucunu. Bu arada dibine dibine yapmayın. Ben daha önce bir kere bakım yağı yapıyorum ya saçıma. Bir de bir önceki videoda saçlarımın beyazını söylemiştim ya. Bak görüyor musunuz beyaz? Bu kadar beyazları. Bakın bir iki tane. Bak gördünüz mü? Bu kadar. Başka yok. Onunla gel bak. Bak bir önceki videoyu izlemediyseniz lütfen izleyiniz yapıyormuşum şöyle. Yani izleseniz daha iyi olur. Neyse uzun bir video ama mecbur öyle çektim. Yapmaya başladım. Daha önce bakım yağı sürüyorum ya saçıma. O zaman ben elimde kalanları bir iki kere şöyle kirpiğimi yapmışım ama böyle çok dipten dipten yapmışım. Ve gözlerim yanmış, ona dikkat edin. Şöyle şöyle az az yani uçlarını böyle böyle yani saç günlük biberiye suyu sürdüğümde ben arada mola veriyorum bu arada artık. Çünkü ben bunu çok uzun süredir kullanıyorum. Biberiye suyu sürdüğümde kaşlarıma da ve kirpiklerim ucuna da yapacağım. Aynı şekilde saç bakım yağı yaptığımda da yine kaşlarıma ve kirpiklerim ucuna da yapacağım. Bunun sonucunu da paylaşacağım. Şöyle yakından çekeyim, görün iyice. Sonucu bakalım nasıl olacak. Hepinize hayırlı günler diliyorum.